Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burada bir StarHediyemiz var. Tam bundan on tane açıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlkten destansı. Güzel. Tam bu olmadı. Arkadaşlar ben bunu da çok fazla efsane yazdırdım diyecektim. E, o taktikte gizemli yazdı. Ve devam ettireceğiz. Şimdi arkadaşlar beş tane açtık. Yanlışlıkla ben kutu açtım. beş tane açtık. Şimdi beş tane daha açıyoruz. Gizemli. Daha ilkten gizemli. İnanabiliyor musunuz siz buna ya? Biraz daha güzel bir şey verirsen güzel. Ay gene ben kutu açtım. Ve arkadaşlar açılmamız bu kadardı. Bay bay.